Ay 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 ay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LoL oynuyoruz. Yanımızda Kornişon Bidon, Aşırı ve Kinder Am Dilimi var.
Hoş bulduk beyler.
Hadi bakalım.
Benim sesi yükselsen abi ya.
Yüksek yüksek yüksek.
<laughs> Adamın şimdi dediğin hiçbir şey cevap verilmemesi. Video boyunca kendi kendine konuşacak.
Sarılara biteriz.
İsa'nın doğumu kutlu olsun yazalım.
Level C5 2 var. Alırız.
3 Aralık mı?
Abi chat'e baksana, bir tane orospu çocuğu var. <laughs> Abi bu yöne var ya, beni yüksek ihtimalle var ya. <laughs>
<clears throat> Kanka Morgana var, Kai'Sa var. Sıkıntı.
Ya neresi sıkıntı ya?
O zaman şu kostümümü çekin benim bir Yone ile karşılıklı.
Valla Q'ları tutamadık diye biliyorum da.
Vay be.
Vallahi ayak kokuyor.
Bakalım hangimiz daha manyak bir canavar.
Batu'nun yenildiğini şimdiden anlayan ekip beğensin.
Beğendim.
Abi şimdiden oyun boyu.
Ben şunu atarım. Ben şunu atarım. Bir de şunu atarım.
Sen onu atıyorsun da.
Hı.
Sarılara biteriz. Abi bizim
Ben daha güçlüyüm ama değil mi erken oyunda?
bilgim yok.
Abi İkiniz de güçlü.
Master Yi Red'inden başladım bu arada Emir, haberin olsun.
Güzel bir.
Orospu çocuk yürüdüğüm yerleri bile tahmin ediyor, şaka gibi.
Abi adam sanki Q atıyormuş gibi fake veriyor, bir daha kafayı yiyeceğim.
Kaçarım ki amına koyayım. Ben senin şeyinle mi uğraşacağım? Q'nla mı uğraşacağım? Dümbük oldum büyük.
Hı.
Bakalım videomuzu kontrol edelim. Tamam, kayıttayız.
Hani Morgana o kadar fake attı, attığı Q'ya baksana.
Ama o adam fake atıyor kanka şimdi.
Emir benim ses yükselsene ya.
Yüksek.
<laughs> Abi vallahi yüksek.
Yüksek yüksek tepelere.
Vallahi.
Abi yemin ederim yüksek sesin. Yone'ye bak.
Ben duydum.
Yone ile benim cana bak hele. <laughs>
<laughs>
Allah.
Biz de birileriyiz yani.
Dedi kurt.
Hı.
Emir Büker buraya geldi, Yone'yi aldık. Halbuki öyle.
Göbeşik var, baba harbi çok iyi var.
Yok öyle bir şey yani abi.
Olsa,
Kaçırdığımız CC yok.
olsa akardı bu arada.
Akardı akardı da sen niye gitmedin hala base'e? Ben geldim mi yoksa?
Ya ona bir inandım kalben.
Kalben. Aya benzer yürek.
Lan ne alaka?
O Mustafa Sandal'dı gerçi, pardon.
Bak hele kanka, adam profesyonel amına koyayım.
Nasıl kaçtı lan? İyi kaçtı ha.
Oo.
Onur sen niye milyona vurmuyorsun?
Oynarım bana bu arada.
Sen kaç kanka o zaman, ben gittim bir şey.
Kanka.
<coughs> Ben sikerim. Maç boyu yarraydık ya.
<laughs> Abi senin o.
Büyüyü kaçırıyordum bu arada.
Amına koyayım. Hep de şeye denk geliyor.
Kaçırmıyor.
Videoya denk geliyor böyle. Yarrak gibi rakipler.
Sıkıntı yok abi, takımımızda Ramus 56 var. Yok, Ramus 61.
Abi adam aramızdan bir kaçtı. Tereyağından kılı çekmedi.
Allah çarpsın öyle. Videoda feci
Çağırdı.
Tam
izlersin.
Çağırdı.
tereyağındaki kıl.
<laughs> Abi. Uf ya.
Of ya, sınav var.
Güzel Q.
Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Kimya konusunu bilen var mı?
Abi dert konuşma şurada ya.
Hoca yazdırdı ya kanka.
Kaçırdığı minyon yok ya. Nasıl bir adam böyle bir dünyada nasıl böyle bir adam var?
Aldık mı ufaktan?
Anasını sikeyim anasını.
Ülkenin.
Ben geleceğim oraya.
Abi bu.
Ben ölmem, ben ölmem.
Dur sen dur, ben geleceğim oraya, sen dur.
Ben hala devam ediyorum bu arada bu adama.
O adam
Devam et.
Dur sen dur.
niye o kadar güçlü amına koyayım ya?
Kanka ben bu adamı alıyor muyum?
Bu adam dönecek mi base'ine?
Alırsın herhalde.
Bu arada şurada olsan harbi diyorum almıştık biz bu adamı.
Base'ine.
Abi şurada olsa ne diyorsun da benim canım biraz az ya.
Kanka iki tane düz vuruşuna bakar da canı sağ olsun neyse. Güzel güzel.
Ben şu anda
Güzel güzel. Hamster iyi gelebilir abi.
Abi onun ben anasını sikeyim.
Bu arada küfürlerin hepsini fok balığı sesiyle sansürleyeceğim, haberiniz olsun.
Abi lütfen bunu yapma. <laughs> Lütfen. Yarra yedik o zaman daha amına koyayım ya.
<laughs> Bunu da sansürledim.
<laughs> Emir Ülker kayıttan çıktığı gibi YouTube'a düşer videoyu.
<laughs> Ha evet. Sıfır edit.
<laughs>
Zero edit. Yine öyle olacak ki. Direkt atacağım şu anda.
Hem editli hem editsiz mi atacağız?
Yok evet.
Evet.
Okey. Ben editliyi de kendiminkini atacağım bu arada.
Kabul etmiyor.
Batu sen kayıttasın değil mi?
Telef
Ben şey yapmıyorum.
Efendim canım?
Kayıttasın değil mi?
Yok canım, ne kaydı?
<laughs>
Abi Windows 6L yap.
Ben hiç oradan kayıtta duracak bir adama benziyorum ya.
Lan bunlar ejder mi alıyor yoksa?
Yoksam.
Esprit tout divague, je me perds dans tes yeux.
Ben ona koştum.
Harbi hamster ne yapıyor lan orada?
Wow, çocuğu.
Abi ne yapıyorsun?
Kanka düz vuruşu otomatik attı ya.
Annesini siktim. Gel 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 gel.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok çok iyi çok iyi çok iyi.
Amına. Kaç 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 kaç.
Tamam güzel güzel güzel.
Gireyim mi, gireyim mi?
Morgana'nın falan.
Girme girme.
Tamam.
Kanka bir şey yapamayız ki girsem bile. Çok zor.
Ok.
Level'lar da
Aya benzer yüreği.
Nasıl bir boş oldu?
Watch Master Pro.
Hı.
Punchy!
Bana gel. Al öldüm. Tamam öldüm.
Nasıl öldün ya? Yok.
Kaçarsın mı?
Ölmen ölmen ölmen.
O kadar da ben karalara gemiyi bağlama la.
Karalara gibi.
Sait Karalar.
Sait Kaya.
Sait Mayalar.
<laughs>
Sait Asal Sayı demişti birisi.
Sait Transit.
Ne lan?
Master size geliyor olabilir ha.
Master bizde zaten.
Ha pardon ya.
Biraz güzel bir info geldi.
İyi infoydu ama. Ben koşuyorum.
Çok iyi, çok iyi lol, çok iyi lol.
Abi osurmayın amına koyayım ya.
Harbi diyorum çok iyi lol. Harbi diyorum çok iyi lol.
Orospu.
Hey lan nerede o?
Orada orada.
Asur geldi.
Ha. Öyle. Ben de aşağıdan gitmeye çalıştım.
Abi Yone ne yapıyor yukarıda? Batu.
Hmm.
SS dedim ben orospu çocuğu görmedi. Ne yapayım?
Göreydi.
<laughs> Göreydi.
Hayır yani Yone'nin götüne takılıp ben de mi gideyim?
Derler adam.
Ben minyon alırım. Ha, ben de diyorum neye güveniyor orospunun çocuğu.
O Yone'nin attığı W ne peki, seni tam tersine attı.
Hiçbir fikrim yok, kafayı yemiş.
Şey ya, mind controller büyük ihtimal.
Herkes kafayı yemiş buradaki.
Millet kafamina.
Abi 2'ye 1 mi gireyim ya?
Batu geldi.
Vayne maçı taşıyacak gibi.
Gel.
Ben atmadım onu aldığında böyle var ya.
Al helal.
Lan!
İçin oldu ya. Seni ben gördüm bu arada, ultiyi o yüzden Yone'ye atmadım, beklettim. Orospu çocuğunu aldım ama yok.
Baba. Dalim mi?
Yok.
Kule altı.
Ultisi varsa kule altına çeker, gerek yok.
Benim de var ultim.
Yani gerek yok.
Okey.
Abi Q arıyor o biraz.
Sen farmını.
Oğlum o arıyorsa bizde de.
Kanka bana doğru gel.
Tamam kaç o zaman.
Hop zınkladım.
Kaç kaç.
Ona da bir tane tutturayım ya. Allah sen çok kötü kaldın.
Ah!
Sen çok kötü kaldın.
Ulti yok mu?
Gel gel gel.
Sen çok kötü kaldın orada ya, neyse.
Bahsettiğim şey buydu. Ha, Garen'i alır mıyız? Bunu da alırız.
Onu da alırız ama anamız. Sen aldın mı? Hadi helal.
Aldım.
Bu adamlar Ankara Mamaklı.
Güzel.
<laughs> O burada hamster var bu arada.
Abi.
Kestik ya abi adam.
Ben Master'ı 10 yıldır görmüyorum ha, nerede?
Yok. Master burada.
Master Hamster şu an aşağıda, ben Batuhan Kuru'ya doğru geliyorum.
Hı hı. Elleme boş ver.
Allah Allah.
Ben şunları alayım mı o zaman? Alayım.
Allah aşağıdan kaysa mı gelir yoksa gider mi?
Onur ne yapıyorsun babacım?
Onur sakin ol abi, bu adam.
Al bunu al, bunu da al baba. Baba alsana da size orada şey yapıyorum ben. Uyuyor.
Oha, adamı yedi hasara bak kuleden.
Kanka. Ya sen beni niye sokuyorsun ki oraya?
Kanka sokuyorsun değil, siz uyuduğunuz için sonradan girdiniz zaten.
<laughs>
Nautilus'a baksan tanklamadı bile kanka orada.
Abi ben daha yeni geldim yukarıdan, ben ne yapayım?
Kanka adam orada stun'ı bastım ya, Q atacaksın sadece.
Sıkıntı yok. Çok yok.
Duvara Q atıyorum. <laughs>
Abi Blitzcrank banlanmasaydı benim şu an yapacağım daha bir sürü şey vardı.
Ben seni bilirim abi.
Ejder'e koy.
Ben seni bilirim abi.
Ejder'e.
Adamı evinden çektim hook'la. Bak ikincisi geldi.
She know what she wanted and how to go get it without being caught. She know what she wanted and how to go steal it without giving thought.
Ben totem atma ejderim.
Bak.
Abi CS farkını açtı ya orası çocuğu.
CS farkını açtıysa kapatırız ya. Ne yapıyor lan bu Morgana?
Çarpın şeyi attıkça mı oluyor yoksa dakika geçtikçe mi oluyor?
O
Abi. Ya amına koyduğumun evladı ya. Kaan o Q yapıştırsan ölecek. Q yok ama.
yani.
Batu, niye geldin amına koyayım?
Ya amına koyayım, Kaan'a güvendim.
CS farkını kapamaya geldi ve
Q atabilirsen.
Yana gelmiş.
Yone.
Deneme bile.
Emir bir Q tuttursa ben onu alırım ki.
Şu öyle bir şey.
Bu ulti niye 20 saniyede bir gelmiyor ya? Ben Urfa özledim. Ah lan Batu.
Amına koyayım hadi.
Kule altı mı?
Yok yok ama. <laughs> Ne yapıyor oğlum?
<laughs>
Vayne nereye gidiyorsun lan?
Ha bu neyine güveniyor?
Neyse
Ha?
Neyine güveniyor? Ejder almayak mı?
Master nerede acaba?
Morgana mesela Q tutturabileceğini falan mı düşünüyor?
Alıyoruz mu?
Durmayı bırak, o benim Q'mu bekliyor abi şey basmaya. W mudur E midir?
Hadi Allah hadi hadi. Gel Morgana gel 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 vur vur vur.
Bu adam neyine güveniyor?
Fır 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 fır.
Ya bir...
Master geldi.
Arkadan da Master Yi geliyor. Bütün takım burada. Bütün takım burada.
Fışkırttım fışkırttım.
Aha çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi lol, çok iyi lol.
Amına koyayım.
Al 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 bunu da al bunu da al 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 al.
Oraya aldım. Oraya aldım.
Kanka bana şey vuruyormuş, kule vuruyormuş, farkında değil.
Alın onu da.
Allah!
Kendimi feda ettim, o kill aldım.
Gel gel Master ölü gel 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 gel. Feci gel feci feci feci.
Emir Ülker'e 3'te 3 attırdım.
Bak
Adam harbi 3'te 3 attı Rammus'la ya.
ben kuleden hasar yiyormuşum onu bile fark etmedim.
Abi ulti atıyorum, kill gidiyor. Lan diyorum bu sefer Q'yu tam ben vurdum. Lan kill gene gitti. <laughs> Ananı sikeyim, 3 tane kill gitti.
Toytum at sen bana.
Toytum.
Toytum at.
Bu Morgana ne yapacağını düşünüyor. Bu adam ne yapabileceğini düşünüyor.
Kafasında var bir ayarlar demek.
Aya benzer.
Derler bunu.
Yampiri bana vurmasın ha. Base atıyorum.
Yo yo.
Yampirinin var ya ağzının üstüne şaplığa çekerim ha. Ya şu orospu şeyine vurur mu?
Aa öldüm.
Gel gel. Gel gel gel.
Adam bana bir Q atmış ha, hayatından oldu bak.
Ulan kışkırmadı. Kalkanı var diye mi almadı?
Ha.
Kalkanı var diye. Kışkırtmıyor öyle.
Emir benim
Arkanızdan da bir şey geldi. Ve Vayne halleder onu ya.
Vayne varmış. Gel gel.
Vayne iyi hallet.
kardeş. Amına koyduğumun çocuğu beni sadece triggerladı ya.
Yone var. Alırım ki ben bunu.
Yone'yi siktim. Yone zaten şey ya, ezik şu an.
Midröp.
Garen geldi. Ananı sikeyim.
Abi bu karşının kostüm zenginliği ne peki?
Giderim lan.
Gel.
Komutan mı?
Abi şeyi basmış olabilirler ya.
Kaç abi? Abi.
Açılmadı.
Bak koyayım.
Motor biraz geç çalıştı ya.
<laughs> Dizel mi?
He ya.
Bakayım. Video 14 dakika 50 saniye. Güzel.
Güzel güzel. Öyle teneffüsümüz çıktı.
Çıktı o çıktı.
Çıktı ya bir öyle teneffüsü yarın.
Abi adam sadece tıklatıyor. Adamın yarı canı gidiyor.
Ha.
<clears throat>
Onun senin fazla vurduğun o 3. hasar kritik 4 mü ne oluyor?
Hem üçüncü hem de Q kanka.
Hayda.
Punch!
Fazla.
Abi ne gerek var bu harekete?
Belki tutar diye ya. Baba baba baba. Az daha dokun.
<laughs> Emir Ülker'in Garen'i... Ah.
Bu ne lan? Onur bir şey buldum ben.
Geliyorum bekle. Onurcu mu lan o? Ha normal.
He.
Gel kule altı mı? Kule altı mı? Kule altıysa kule altı. Allah seni kahretsin.
Punchy!
Geldim. Geldi.
Hadi be Panki pişirdi.
Yaşlı yetenek.
FF verirler büyük ihtimalle ya.
Vermesinler ya. Lan deme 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 deme.
Oh. Vallahi rahatlattın beni.
Kili de aldı.
Oğlum o master otur yerine. Bir düz vuruş.
Kili de aldı.
Gel gel mida çek, mida çek, mida çek, mida çek.
Şu Rammus gelse de daha çok saracaktı ya.
Emir Ülker 11'e 2. Bu adam ne yapıyor? Pişiriyor.
Şeyi çaldı mı? Onu söyleyeyim yani.
Bu adam Rammus
Ne?
Adam ejderi de çaldı bu arada.
Ejderi aldım ejderi. Ejderi ben aldım.
İşte abi sen diyorum ya.
Sen iyi derdin.
Heh.
<laughs>
Lan bam.
Abi kule altı, kule altı, kule altı. Vallahi kule altı.
Tamam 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 tamam.
Abi çok iyi takılıyorum da öldük. Vallahi öldük.
Adam götünü sikti. Adam götünü sikti baba.
<laughs> Vallahi öldük.
Adam götünü sikti baba. Aa alırsın belki.
Sen orospu.
Ve kuleyi de ben aldım.
Kolu da geldi.
Abi,
Hepsini bugün aldık.
şu kule daha demin kahrından öldü.
Ne abi baba? Baba sen
O ne lan, bir şey geldi.
bir şey olmaz. Bu ne? Sur mu bu?
Sana, sana kalkan babacan.
Onur sen kayıtta mısın lan?
Yok değil mi abi?
Nasıl ya?
Abi baksana kes alıyorum zaten ya.
Adamın hiçbir dediğini yapmamışlar. Adamın hiçbir dediğini yapmamışlar.
<laughs>
<laughs>
Abi yemin ederim ben sınıfı değiştim ya, değiştim. Arıyorum Serkan'ı.
Serkan duy bizi.
Baba ne diyor?
Bazıları acı sever, bazıları bela çeker. Bıçağın kestiği yeri yara izlerini sever. Bazıları sonları sevmez, bazıları bağlanmak ister. Eski bir kasette kopmuş bandı yapıştırıp tekrar dinler. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarımda uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış. Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış, aşkın yalanmış. Kollarımda uyumuşum, hepsi rüyaymış, hepsi rüyaymış.